Makine kimyada çalışıyorum.
İsminizi alabilir miyim?
Kemal ismim.
Kemal Bey, evet.
Kilim 46'yı
Neden tercih ediyoruz? Evet. Bunu
ürünleri güzel, lezzetli. O yüzden burayı tercih ediyoruz. Nezih bir ortam.
sadece nezih ortam, temiz diyorsunuz.
Evet, temiz. Ürünleri güzel.
Sadece bu mu yani? Yani Kilim 46.
Yani güzel, hizmet güzel, kalite güzel.
Her gün geliyor muyuz? Yani devamlı geliyor muyuz? Buranın abonesi olduk mu diyoruz.
Hemen hemen olduk sayılır yani.
Diyoruz.
Evet.
Evet. Burada neler söylemek istersiniz?
Herkese tavsiye ederiz. Gelip tatsınlar ürünlerini. Güzel, kaliteli, nezih bir ortam.
Kilim 46'yı bekliyoruz.
Kilim 46'ya bekliyoruz.
Evet.
<laughs>
Merhabalar.
Merhabalar.
Neden Kilim 46?
Lezzetli buluyoruz. Ortamı güzel, hoş. Bu kadar yani. Hı hı.
Buradan neler söylemek istersiniz halkımıza?
Halkımıza gelip görmelerini tavsiye ederiz. Dondurmalarının, tatlarının, lezzetlerini tatmalarını isteriz.
Evet. Sonuçta bayansınız.
Evet.
Öncelikle temizlik, hijyenik ön planda değil mi?
Evet.
Yani bayanlar buna çok dikkat ediyor.
Hı hı, kesinlikle temiz. Evet, temiz o yönden.
Temiz diyor.
Evet.
Evet. Tekrar halkımızı bekliyoruz.
Tabii ki bekliyoruz.
Evet Serdar Bey, buradaki uygulamış olduğumuz fıstıklı kadayıf.
Bize özel bir tatlımız bu. Fıstıklı kadayıfımız.
Evet.
Kadayıfımız Mersin'den yapılıyor. Mersin'den geliyor.
Mersin'e özel bir.
Mersin'e özel, evet.
Evet.
Fıstıklı kadayıfı. Fıstığımız da Antep'ten geliyor.
Evet.
Tatlımız zaten şimdi herhalde bir bakalım, herhalde pişmiştir. Bakalım tatlımızı şöyle. Evet, tatlımız pişmiş. Bir onu bir çevireceğiz şimdi.
Evet, şu anda pişmiş durumda. Evet. Evet.
Masaya bir de kesme dondurma yapıyoruz. Kol dondurma Maraş'tan geliyor. Yani Kırıkkale halkı bunu gelip tatmasını istiyorum yani.
Evet, Kırıkkale halkını Kilim 46'ya
Fıstıklı Kilim 46 davet ediyorum. Fıstıklı baklavamızı, fıstıklı kadayıfımızı ve yanında kesme dondurmayı yemesini istiyorum.
mutlaka bekliyoruz.
Bir tadın yani. Bir tadın.
Evet. Gelsinler görsünler diyoruz.
Bir tadın. Hazır.
Evet.
Şimdi şekerliyoruz tatlılarımızı.
Ben valla buraya misafir geldim aslında. Yeğenime, ya Ankara'dan geldim.
Nereden geldiniz? Ankara'dan.
Hı hı, yeğenime gelmiştim. O da burayı tercih ediyormuş. Zaten sürekli burada yiyormuş. Buraya getirdi bizi. Çok da memnun kaldık.
Nasıl, nereye memnun kaldınız?
Hizmetinden de çok memnun kaldık. Dondurmanın tadı harikaydı. Gerçekten çok güzeldi. Servis çok güzeldi. Yani ikramları da öyleydi. Çok güzeldi. Yani ben çok memnun kaldım ve dondurma gerçekten harikaydı.
Buradan neler söylemek istersiniz halkımıza? Mesajınız nedir?
Vallahi derim ki KİLİM 46 bir tane derim yani. <laughs> Yani şimdi bak başkasıyla kıyaslamadım ama ben Ankara'da yediğim dondurmalarla kıyasladığım zaman hakikaten çok güzel yani. Hani ben orada yediğimiz belli bir yer var orada da ama şimdi burada da yeğenim burada yiyormuş.
Şimdi
Sadece başka bir yerde yemiyormuş. Bizi buraya getirdi. Bak o kadar dondurmayı geçtik buraya geldik. Demek ki o burayı tercih ediyor.
isterseniz KİLİM 46
Biz dondurmayı çok beğendik.
dondurma mı sadece?
Evet, hizmet de güzel. Hizmet de güzel, şey de güzel yani.
Hiç fıstıklı kadayıfını tattınız mı? Biz tattık, biz çok memnun kaldık. Siz ne dersiniz?
Biz de tattık, biz de beğendik.
Beğendiniz.
Beğendik.
Neler söylemek istersiniz? Mesajınız nedir beyefendi?
Buraya herkesin gelmesini isterim.
İstiyor.
Evet.
Yok, biz buralıyız.
Siz buralısınız.
Hı hı.
Öyle mi?
Biz buradayız.
Ha, siz misafir oluyorsunuz.
Evet. O misafirlerimiz onlar.
Peki. Siz neler söylemek istersiniz? KİLİM 46 tercihiniz nedir?
Biz zaten senelerdir Kırıkkale'li olduğumuz için Kilim 46'yı tercih ediyoruz. Yıllardır burada yiyoruz. Memnun olduğumuz için misafirlerimizi de buraya getirdik. İnsanlar için en önemli tercih gittiği mekanda önce temizliktir.
Evet, gerçi bayanlar buna çok dikkat ediyor. Bizim de dikkatimizi çekti.
Kesinlikle. Hı hı. Biz de aynı şekilde. Yani gittiğimiz yerin temizliğine dikkat ediyoruz. Sonra bize sunulan hizmetlere bakıyoruz tabii ki. Ondan sonra bunlar önemlidir yani biz gayet memnunuz.
Ben de buralıyım.
Annem.
Memnun kaldık. Güler yüzlüler. Yani hı, ikramlılar güzel.
Güler yüzlü, temiz, hijyenik diyorsunuz. Bak neyin hoşunuza gidiyor burada?
Memnun kaldık. Vallahi temizliği, güler yüzlü olmaları. Yani
Sadece bu mu?
bence o yani güler yüzlü olmaları daha çok benim ilgimi çekti tabii.
Daha önemli değil mi? Biz Kırıkkale halkımız buna çok dikkat ediyor.
Çok dikkat ediyor güler yüzlü olmaları.
Güler yüzlü olmaları daha dikkatli.
Tabii tabii.
Bir de damak tadına uygun böyle dondurmalarımız, tatlılarımız gibi değil mi?
Tabii. Hı hı. Evet, temizlik açısından doğru. Hı hı.
Bunlar siz ön plana tutuyorsunuz, geliyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii.
Neler söylemek istersiniz? Mesajı nedir hanımefendi?
Vallahi herkesin gelmesini isterim.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyalım tekrar. Daha önce yapmıştık çekimimizi ama.
Evet, ben Serdar Öget, KİLİM 46 işletmecisiyim. Yaklaşık 20 yıldır buradayız, aynı yerdeyiz. Bizim mesleğimiz dondurmacılık, baklava üzerine, tatlı üzerine. Dondurmalarımız Maraş'tan geliyor. Özellikle Maraş'tan geliyor. Tatlarımız, kadayıfımız, baklavamız burada yapılıyor.
Bu bizim bu Maraş Caddesi 2 yıldır bayağı rovaçta, bayağı seri, bayağı hızlı gidiyor. Bayağı seri. Talep çok yoğun. Talep çok yoğun. Biz de dedik ki yani kaliteli bir şey olsun, iyi bir şey olsun ve dondurmalarımızı Maraş'tan yaptırıyoruz. Biz burada yapıyoruz aslında dondurmayı. Eşim, ben, çocuklarla birlikte. Ustalarımız Maraş'tan gelmektedir. Ustalarımız Maraş'tan geliyor. Bu işin uzmanı. Dondurma üzerine ustalar. Buradaki hizmetimiz bizim dondurma sektöründe yer almak. Kırıkkale'de bayağı bir yerimiz var. Bayağı bir sevenimiz var. Bayağı bir müşterimiz var. Biz bunlara karşı daha iyi olalım, daha kaliteli olalım diye dondurmalarımızı direkt Maraş'tan getirdik.
Serdar Bey, bir de biz müşterilerimize kısa bir görüşten aldık Kilim 46'ya tercihlerinin sebebini ama burada gerçekten çok memnuniyetlerini dile getirdiler.
Evet. Var. Aynen böyle. Aynen evet.
Siz neler söyleyeceksiniz buradaki bu güzel tepkilerden olarak bakarak neler söylemek istersiniz?
Sadece mutluyuz ya.
Mutluyuz.
Mutluyuz. Yani onların o kelimeyi duymak bizi yetiyor zaten. Amacımız bizim bu. Bizim için yani para ikinci planda, hizmet ön planda.
Öncelikle hizmet diyoruz değil mi?
Aynen böyle, aynen böyle.
Serdar Bey, bir de biz daha önce çekimlerimizde bu dikkatimizi çekti. Maraş'ta lavaş arasında bir dondurma olayı var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani Kırıkkale'de bu iş dikkatimizi çekti.
Şimdi biz burada ilerleyen günlerde inşallah burada kesme dondurma yapacağız. Asacağız dondurmayı satırlarla falan böyle dağıtacağız. Biz bunu yapıyoruz. Sandviç arası yapıyoruz.
Sandviç
Helva arası yapıyoruz. Kol kesme yapıyoruz. Maraş'ta biz ne varsa aynısını burada yapıyoruz. Biz Maraş'a rakipliyiz.
Yani o zaman biz bunun eskisiyiz diyorsunuz, yenisi değiliz bunun.
Aynen böyle, aynen. Biz bu işin tecrübelisiyiz, uzmanıyız. Yani kendimizi övmek istemiyoruz ama yani yıllardır biz bu işle uğraşıyoruz. En ayrıntı incesine kadar hesaplıyoruz. Sütümüzün, salebimizin kalitesini ölçerek insanlarımıza sunuyoruz ve tebrik alıyoruz, teşekkür alıyoruz. Bu bize yetiyor.
Olumlu tepkiler alıyor.
Aynen böyle, aynen böyle.
Serdar Bey, bir de bu dondurma çeşitlerini bize sıralar mısınız? Ne tür dondurmalarımız var burada?
Şimdi Kahramanmaraş'ın önde gelen bir dondurması sade dondurmadır. Sade. Kakaolu ve çikolatalı dondurması. Bunun yanı sıra Maraş ne yaptı? Meyveli dondurmaları gerçek meyveden üretmeye başladı. İşte karadut, böğürtlen, limon, çilek, atıyorum kivi. Kivinin taneleriyle birlikte, yani kivi gerçek kivine yapılıyor. Çilek gerçek çileklerle yapılıyor.
Doğal ürünlerimiz var.
Tamamıyla doğal. Limonlu gerçek limonla yapılıyor. Böğürtlen, karadut hepsi gerçek meyve. Hiçbir şekilde doping ve boya yoktur.
Herhangi bir katkı yok.
Katkı yoktur. Bir de ben üstlerine bastıra bastıra her zaman söylüyorum. Çocuklarımız bol bol dondurma yesinler diyorum. Hem gelişim açısından, hem güç açısından, hem onların güzelliği açısından çok faydalı.
Şimdi
Yani uzmanlarımız bunu hep söylüyor zaten.
uzmanlarımız da bunu dile getiriyor.
Sürekli söylüyor.
Dondurma dışında, pardon, tatlı dışından dondurma daha ağırlık gösteriyor.
Evet, evet. Hem şeker oranı az, hem doğal süt, içindeki salep doğal salep, dağda yetişen salep. Şimdi bu Maraş'ta yetişen hayvanlar kekik yiyor, gonca yiyor. Onların sütü daha yoğun, daha güzel, daha yağlı.
Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba. Ben Kahramanmaraş'tan geldim.
Nerelisiniz? Maraş'tan geldiniz.
Evet.
Evet.
Yani gerçekten burada Maraş'ta çok üstün diyebilirim bazı yerlerden. Tabii ki burada bu dondurmayı bulmak büyük bir şans.
Şey ne isim alabilir miyim?
İsim Mehmet.
Mehmet Bey, siz Maraşlısınız.
Evet. Evet, hakiki Maraşlıyım.
Ne kadar oldu yani? Kaç ay, kaç yıl?
Ortalama ben sezonluk olaraktan geldim buraya. Hani bu dondurmayı satmaya geldim ve her dondurmada bunun gibi satılmaz. Yani güzel bir dondurma. Bir aydır buradayım ve çok güzel bir ortam var. Yani buradaki
Halkımız nasıl bakıyor? Yani Maraş'tan geldiniz. Sonuçta evet.
halk çok güzel bakıyor ve dondurmayı yiyenler tabii tekrar dönüş yapıyor. Yani çok güzel bir dondurma. Ben bile dondurmayı çok <laughs> yemeye başladım.
18 senedir bu caddedeyim ben. Çekirdekten yetiştim, çıraklıktan yetiştim. Yani KİLİM 46 pastanemiz en az 30 senelik bir pastanemiz. Yani insanlarımız zaten tercih ettiği yer burası.
Evet.
Yani kaliteyi bilen insanlar. Yani dondurmamız, meyveli dondurmamız özellikle yaptığımız meyveli dondurma gerçektendir yani. Kesinlikle katkı maddesi, boya kesinlikle yoktur.
Yunus Bey, siz burada dondurma ikramları yapıyorsunuz tabii müşterilerimize.
Evet.
Siz bunu daha iyi bir, gerçi işletme sahibimiz bunu bize anlattı ama siz burada daha iyi görüyorsunuz.
Evet.
Halkımız burada dondurma alırken yani yoğunluk olarak hangi daha çeşitleri?
Sade. Sade kakao.
Sade daha iyi.
Yani insanlarımız meyvelinin gerçek olduğunu bilmiyorlar.
Sade ve
Çünkü insanlar başka dondurmacılar meyvelinin boya katkı maddesi kullandığı için ama biz bunları artık geçiyoruz yani hep öğretiyoruz.